Küçük büyük her birlik ilk durabildiği noktada yeniden düşmana cephe kurup savaşa devam eder. Yanındaki birliğin geri çekilmeye mecbur olduğunu gören birlikler ona tabi olamaz. Bulunduğu mevzide sonuna kadar dayanmaya ve karşı koymaya mecburdur. Mustafa Kemal'in bu emri kavramlardan hangileriyle ilişkilendirilebilir? Mustafa Kemal görüldüğü üzere kararlılık gösteriyor, emir veriyor, hiçbir şekilde diyor sonuna kadar karşı koymadan yurdu terk etmeyeceğiz, ölmeden yurdumuzu vermeyeceğiz diyor. Bir cevaplarımız arasında var. 2. Esaret. Esaret düşmana teslim olmuşların özelliği. Mustafa Kemal'in cümlesinden hiçbir şekilde esarete yer vermediği görülmektedir. O zaman iki cevaplarım arasında olmaz. 3'te bağımsızlık inancı. Mustafa Kemal'in küçük büyük her birlik ilk durabildiği noktada yeniden düşmana saldıracak. Yeniden savaşmaya devam edecek. Geri çekilmeye mecbur olursa yanındaki birlikler onu gördükleri için geri çekilmeyecek. Bulunduğu mevzide sonuna kadar dayanacaklar. Elbette ki bu durum bağımsızlığa olan inancıyla alakalı bir şey. Ve son olarak vatan sevgisi. Vatan sevgisi olmazsa sonuna kadar dayanma. Sonu ne peki çocuklar? Sonu ölüm. Vatan için ölümü göze alanların vatan sevgisi yüksektir elbette. O zaman sorumuzun cevabı 1, 3, 4'ün olduğu D seçeneğidir. Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra İtilaf Devletleri TBMM hükümetine 26 Mart 1922 tarihinde bir öneri sundu. Yapılan bu teklife göre Doğu Trakya ve Edirne Yunanlılara bırakılacak. Tekirdağ'a kadar olan yerler Türkiye'ye verilecekti. Doğu'da bir devlet, Ermeni devleti kurulacak. Bu devletlerin kurulmasını Milletler Cemiyeti düzenleyecekti. Ayrıca Yunanistan ve Edirne'deki Türk azınlığın haklarını da bu cemiyet belirleyecekti. Boğazlar Türkiye'ye bırakılacak ancak burada asker bulunduramayacaktı. Kapitülasyonlar yeniden düzenlenecekti. İtilaf devletlerinin bu önerilerini Mustafa Kemal Paşa nokta noktaya aykırı hükümler taşıdığı için kesin bir dille reddetti. Buna göre soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi uygun değildir? A. Tam bağımsızlığa. Görüldüğü üzere ülkemizin tam bağımsızlığına aykırı bir durum olduğu için A şıkkı gelir. B şıkkında milli egemenliğine. Millet egemenliği, milli egemenlik aynı şeyler. Yani milletin yöneticilerini seçmesinden, yani oy vermesinden bahsediyor ki metnimizde ifade edilen durum vatanın bütünlüğü, özgürlüğü, düşmandan kurtarılmasıdır. Henüz millet egemenliğine dair bir durum metinde verilmemiştir.
C şıkkında vatanın bütünlüğüne aykırı durumlar vardır. Çünkü Doğu Anadolu bölgesinde bir Ermeni devletinin kurulmasından bahsediliyor. D'de milli mücadelenin amacına verilen metindeki cümleler milli mücadelenin amacına da uygun olmayacağı için o zaman sorumuzun cevabı B seçeneğindeki millet egemenliğine olacaktır. Sakarya Zaferi'nin siyasi alandaki sonuçlarından biri de TBMM hükümeti ile Fransa arasında 20 Ekim 1921'de imzalanan Ankara Antlaşması'dır. Ankara Antlaşması ile Türkiye ile Fransa arasındaki savaş durumu sona erdi ve Fransa son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde alınan Misak-ı Milli kararlarına göre vatan toprakları içinde yer alan Hatay dışında işgali altında bulundurduğu bölgelerden çekilmeyi kabul etti. Böylece Güney cephesinde savaş durumu sona ererken bu cephedeki birliklerimiz Batı cephesine kaydırıldı. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Ankara Antlaşması'nın sonuçları arasında gösterilemez? A. Güney cephesi kapanmıştır. Zaten Güney cephesinin kapanmasıyla buradaki birliklerimiz Batı cephesine kaydırılmıştır. O zaman A şıkkını eleyebiliriz. B'de Misak-ı Milli'den taviz verilmiştir. Dikkat! Misak-ı Milli kararlarına göre vatan toprakları içerisinde yer alan Hatay dışında işgali altında bulundurduğu bölgelerden çekilecek. B şıkkını da ne yaparız arkadaşlar? Eleyebiliriz. C'de Fransa TBMM'yi resmen tanımış, bir anlaşma yapmış. D'de Anadolu'daki düşman işgali sona ermiştir. Dikkat! Güney cephesindeki işgal sona eriyor. Buradaki birliklerimiz de Batı cephesine kaydırılıyor. O zaman sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Mustafa Kemal kesin bir zafer konusunda bir yandan Hakimiyeti Milliye gazetesinde yazılar yazarken diğer yandan halka dağıtılacak bildirileri bizzat kaleme aldı. Taarruzun bir an önce yapılmasını isteyen milletvekillerine de yarım tedbirlerle yapılacak taarruz hiç taarruz etmemekten daha fenadır sözleriyle yatıştırdı. 1922 yılının yaz aylarına gelindiğinde ordumuz artık taarruza hazır hale gelmişti. Taarruz demek saldırı demektir. Bu metne göre Mustafa Kemal ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Türk milletini her yönden büyük bir taarruza hazırlamaya çalışmıştır. Görüldüğü üzere Mustafa Kemal kesin bir zafer konusunda bir yandan Hakimiyeti Milliye gazetesinde yazılar yazıyor. Diğer yandan halka dağıtılacak bildirileri bizzat kaleme alıyor. Bir yandan da milletvekillerini yatıştırıyor. Demek ki A şıkkına ulaşabiliriz. B'de Tekalifi Milli Emirleri ile daha fazla malzeme toplanmasını istemiştir. Burada bu metne göre cümlesine göre Tekalifi Milliye emirlerinin özelliklerinden bahsedilmemiştir. B şıkkına ulaşamayız.
C'de Rusya'dan alınan askeri malzemelerin gelmesi için zaman kazanmıştır. Yine metinde bundan bahsedilmemiş. D'de taarruza geçebilmek için kış koşullarının ortadan kalkmasını beklemiştir. Tam tersine böyle bir durum yok. Görüldüğü üzere yaz aylarına gelindiğinde artık ordumuzun taarruza hazır hale geldiği ifade edilmiş. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın bazı maddeleri şunlardır. Türk ve Yunan kuvvetleri arasında çarpışmalar sona erecektir. Doğu Trakya 15 gün içinde boşaltılacak. Trakya boşaltıldıktan sonra 30 gün içinde Türk yönetimine teslim edilecektir. Türkler kesin barışın imzalanmasına kadar Trakya'da 8.000 jandarmadan oluş başka kuvvet bulundurmayacaktır. İstanbul ve Boğazlar TBMM hükümetine bırakılacaktır. İtilaf devletleri askerleri barış yapılıncaya kadar bulundukları yerlerde kalacaklardır. TBMM ordusu barış konferansına kadar hatta konferans süresince Çanakkale ve Kocaeli bölgesinde belirlenen bir çizgide duracaktır. Bu maddelerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Milli mücadelenin askeri kısmı tamamlanmıştır. Görüldüğü üzere askeri kısım bitmiş, bir konferans düzenlenmiş ve konferansta artık diplomasi devreye girmiştir. A şıkkını eleyebiliriz. B'de Boğazlar ve çevresi savaş yapılmadan kurtarılmıştır. İstanbul, Boğazlar TBMM hükümetine bırakılacaktır. C'de Batı Trakya toprakları TBMM hükümetine bırakılmıştır. Dikkat! Doğu Trakya'da toprakları 15 gün içinde boşaltılacaktır. Burada Batı Trakya diyor. O zaman aradığımız cevap C seçeneği, çünkü buna ulaşamayız. D şıkkında barış yapılıncaya kadar askeri kısıtlamalar devam etmiştir. Anlaşma imzalanana kadar ne yapılmış? Askerlerin durması istenmiş. O zaman sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Sakarya Meydan Savaşı'nda Mustafa Kemal atından düşerek kaburgasını kırmasına rağmen zaman zaman ileri mevzilere kadar ateş hattına girdi. Başkomutanın saldırı halindeki birliklerin yanında görülmesi ve savaşı ateş hattında bizzat gözetlemesi asker ve subayların moralini yükseltti. Bu metinden hareketle Mustafa Kemal ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Savaş esnasında yaralanmıştır. Söyleniyor zaten, atından düşmüş, kaburgasını incitmiş. Canı pahasına mücadele etmiş, yaralı halde ta ileri uçlara kadar gitmesi askere de moral vermiş. Varlığı askerleri olumlu yönde etkilemiş. Savaşın en ucunda ateş hattında bizzat bulunması asker ve subayların moralini yükseltmiştir. D şıkkında önemli bir zafer elde edilmesini sağlamıştır. <clears throat> Metnimizde böyle bir durum söz konusu değil. Cevabımız D şıkkı.
22 gün geceli gündüzlü devam eden Sakarya Meydan Savaşı tarihin kaydettiği en uzun süreli meydan muharebelerindendir. Türk ordusunun toplam 25.000 kayıp verdiği bu savaşta 7'si tümen kumandanı olmak üzere 350 subay şehit düşerken 800 subay da yaralanmıştır. Bu nedenle Sakarya Meydan Muharebesi Mustafa Kemal Paşa'nın deyimiyle tarihe Subay Savaşı adıyla geçmiştir. Bu metne göre Sakarya Savaşı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Milli mücadele önemli bir zaferle tamamlanmıştır. Dikkat, milli mücadele henüz tamamlanmadı, devam ediyor. B şıkkında Türk ordusu Yunan ordusundan fazla kayıp vermiştir. Metinde Yunan ordusunun ne kadar kayıp verdiğine dair bilgi yok. Elenir. C'de şiddetli çarpışmaların yaşandığı bir savaş olmuştur. Çünkü Türk ordusu 25.000 kayıp vermiştir. Aynı şekilde düşmanımız da bundan fazla kayıp verdiği açıktır. O zaman aradığımız cevap C şıkkı olacak. D'de dünya tarihinin bilinen en uzun süreli mücadelesidir. Dünya tarihinin kaydettiği en uzun süreli meydan muharebelerindendir. O zaman D şıkkını da eleyebiliriz. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır. TBMM ile Fransa arasındaki savaş son bulmuştur. Fransa Hatay dışındaki Anadolu topraklarından çekilmiştir. Güney sınırımız büyük oranda kesinleşmiştir. Bu akış şemasında soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdaki anlaşmalardan hangisi yazılmalıdır? Fransa ile yapmış olduğumuz Ankara Antlaşması sonrasında savaş son bulmuş, Hatay dışındaki Anadolu topraklarından Fransa işgalden vazgeçmiş, güney sınırımız büyük oranda kesinleşmiş ve buradaki birliklerimiz de Batı cephesine kaydırılmıştır. Aradığımız cevap A seçeneği.